Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir e, çok amaçlı deterjanımızın testini yapacağım biliyorsunuz. Arada bazen ne oluyor? E, kahve halıya dökülebiliyor. Bir anda kaza sonucu. Ben de şimdi bu testi yapmak istiyorum. Kahve evet halıya döküldü. Şöyle göstereyim. Kahvemizi halıya döktük. Şimdi ne yapacağız? Çok amaçlı kokusuz olanını deniyorum ben. Hemen çok amaçlı deterjanımızı halımıza döktük. Sonrasında şöyle bir bezimizle hemen almaya başlıyoruz. Önce kahvelerini bir alayım. Ve hemen silmeye başlıyorum. Yün halı olduğu için zaten kahvenin suyunu hemen emiyor arkadaşlar. Kahvenin suyunu emdiği için hani çıkmama ihtimali çok yüksekti. Ama çok amaçlı deterjanla gördüğünüz gibi hiçbir şekilde leke kalmadı. Evet.